Anayasal bir kurum olan Kamu Denetçiliği Kurumu, dünyanın neresinde olursa olsun diline, rengine ve inancına bakmadan tarafsız bir bakış açısıyla mazlumun hakkını dünyaya duyurmak için gayret sarf etmektedir. Türkiye üzerinden Yunanistan'a geçmek isteyen göçmenler Ege Denizi'nde insanlık dışı geri itmelere maruz kaldılar. Geri itme nedeniyle hak ihlallerine maruz kalan çok sayıda kişi, hak arama kurumu olan Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuruda bulundu. Kamu Denetçiliği Kurumu, Yunanistan'ın göçmenleri ve mültecileri ülkesine kabul etmediğini, uluslararası hukuka uymadığını, geri gönderme ve toplu sınır dışı etme yasaklarına aykırı davrandığını tespit etti. Uluslararası hukuk bu zulümlerin hesabını sormalı. İnsanlığın onuru ve haysiyeti ayağa kaldırılmalıdır.